Cümleten herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videodan. Uzun zamandır görüşmüyoruz. Uzun zamandır kanalımızda tarıma, traktöre, çiftçiliğe dair hiçbir video yoktu. Karga geliyor. Bizi gördü gitti. Uzun zamandır hiçbir şekilde video yoktu arkadaşlar. Aşağı yukarı neredeyse bir sene olacak. Şimdi yeni gelişmeler falan var. Öncelikle bugün ne yapıyoruz onu bir izah edelim. Bugün tarladayız. Ayçiçeği, mercimek, nohut yerlerimizi sürüyoruz arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi öncelikle biraz traktör içerisinde de değiniriz de pulluğumuzu değiştirdik arkadaşlar. Alpler vardı. Yani epey oluyor değiştireli. Yaklaşık bir sene olacak. Lakin hiç kullanmadık. Çünkü sürmüştük yerlerimizi. Pulluk gördüğünüz gibi şu şekilde. Bu sefer ünlü marka bir pulluk tercih ettik. Şimdi traktörün içerisinde tekrardan değineceğim zaten. Pulluk konusuna geçeceğiz. Özelliklerinden falan bahsedeceğiz ve ayrıyetten bir de şöyle bir değişiklik var. Gerçi çoğu kişi sosyal medyadan biliyor ama traktörümüz değişti arkadaşlar. TR5 gitti. Yerine T5 110 geldi. Elektrokomend değil, dual command. Şimdi evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar traktörümüz değişti. T5 110 DC yeni traktörümüz. Arkamızda da ünlü marka 12, 14, 16 yani 30, 35, 40. Çoğu ünlülerde öyle gerçi de. Traktörün pulluğumuzun diğer pulluklardan farkındalığı nedir? Izgara kulak opsiyonu var arkadaşlar. Izgara kulağı da bir söyleyemedik. Onun dışında da bir de ayrıyetten kulaklarımız 14 numara. Çünkü biliyorsunuz diğer videolarımızda da değinmiştik. Traktörün lastik izini kapatmama konusu vardı. Şu anda bu pullukla, bu kulakla bunu çözmüş olduk. Şasemizde 100'e 120 arkadaşlar. Bir de bunun 120'ye 140 şasesi var. O 5 artı 1'lerde oluyor. Bu 4 artı 1 sabit beşli. 5 artı 1 seçeneğini tercih ederseniz zaten direkt otomatikmen 120'ye 140 şase oluyor. Şimdi şöyle başlayalım. Başladım ben gerçi de. Şimdi traktörümüzde Traktörü yani görmüştürsünüz arkadaşlar. İnternetlerde falan tanıtımı falan yapıldı. Yeni çıkan bir model. 90-100-110 seçeneği olarak üretildi. Dual Command adı verildi. Diğer eski işte 5060'lardan T5'lerden aşina olduğunuz şanzıman var. 24-24 ayrıyetten opsiyonel olarak şey isterseniz sürüngen vites o opsiyon. Normal standart donanımda 24-24 geliyor. Onun dışında başka ne var bu traktörde diye konuşacak olursak gösterge paneli değişti arkadaşlar. Yani farklı bir gösterge paneli yapmışlar. Yarı dijital yarı analog tarzlı ve çok fonksiyonel. İşte burada anlık yakıt tüketimimizi, traktörün yüzde kaç KVA ile gittiği, yani yüzde kaç KVA güç kullandığına dair. Mesela şu anda %64-69 falan kullanıyor. Onun dışında işte yani çoğu yeni nesil traktörlerde var zaten ama yine de söyleyelim. İşte yol kilometresi, alan ölçeri, şanzıman yağı sıcaklığı şu anda mesela 47 derece. Ayrıyetten motor devrini buradan tekrardan dijital olarak görebiliyoruz. Şu anda ben 1700 devre sabitledim. 1690-1700 aralığında çalışıyor motor devri. Bir saatte sürdüğü dönüme yaktığı litre arkadaşlar bu da. Bunu dönüm ölçeri açarsanız çalışıyor. Onun dışında şurayı atladık galiba daha demin de. Asıl yani ana menüye döndüğünüzde de burada bir tane traktör ablemi var. Tarlanın alt tarafları çamur. Fazla tavlı. Üst tarafı da kuru. Toprak yapısıyla kaynaklı biraz da. Onun dışında 2 adet devir sabitlememiz var. 1 ve 2 numara olarak. Traktörün gaz yemesi falan iyi. Pulluğumuz ağır arkadaşlar. Traktörün bazı rampa yerlerde biraz önünü kaldırıyor işin açığı. Onun dışında biraz sağ tarafa dönelim. Ayrıyetten yine mantar tip dediğimiz PTO çalıştırma tuşu. Bu da PTO'yu koltuktan kalktığımızda on off, yani stop etsin mi belli bir saniye sonra etmesin mi onun on off tuşu. Onun dışında burada çift çekere devreye soktuğumuz ve otomatik şekilde seçtiğimiz var. Otomatiğe aldığımızda Yan kolları kaldırdığımızda arkadaşlar liftomatiği devreden çıkıyor. Pullu indirdiğimizde devreye giriyor. Ayrıyetten yine diferansiyel kilidi de öyle. Otomatik ve manuel şekilde on off tuşu var. Bu da yine keza otomatiğe aldığımızda, kolları kaldırdığımızda, mesela şu anda hatta ben açayım. Kolları kaldırdığımızda direkt devreden çıkıyor. Bu güzel. TR5'te de böyleydi. Devir sabitlememizi isterseniz buradan örnek veriyorum ayak gazı veya da el gazını belli bir devre getirip istediğiniz, kullanmak istediğiniz devre getirip o şekilde basılı tutup da aktif edebilirsiniz. Veyahut hani derseniz ki ben milim devirler yapacağım. Örnek veriyorum. <coughs> Kusura bakmayın. İşte 1780 veya da 2100 İsterseniz de onu buradan gösterge panelinden menüye girip oradan yani milimlik istediğiniz devri de ayarlayabilirsiniz. 1 ve 2 numarayı. O size kalmış bir şey. Onun dışında 540 540 ekonomi seçeneği var. Orta nötr. Şu görmüş olduğunuz kontrol ayarları, işte önümüze ağaç geldi. Güzel konuşuyorduk. Bu gördüğünüz ayarlar zaten şu tip elektronik çeki olan traktörlerin hepsinde standarttır. Aynı. Bunu en son kilide büktüğümüzde arkadaşlar yüzer konuma geçiyor. Yol konumunda gittiğimizde işte örnek veriyorum %100'den %80'e, 85, 90'a falan düşüyor ve arkada süspansiyon görevi görüyor. Ayrıyetten şöyle de bir güzellik var. Mesela şimdi bunu açtınız. Şu an kameraya yansır mı bilmiyorum. Buradan mesela bu potansiyometrenin işte 78 açtı mesela oynadıkça 70-80 yüzdelik dilim olarak da görebiliyorsunuz. O da güzel bir şey. Beğendim ben. Gösterge paneli şey. Buradan ben hiç gezmeyeyim çünkü daha oradan bir daha geleceğiz çünkü. Hadi buradan kendime bir şey olsun. Şimdi bu araziyi yeni aldık. Aldık demeyelim, kiraladık. Ondan ötürü biraz sürüm hataları var. Onu düzeltmek için de biraz sınır tarafına yakın başlamak zorunda kaldım. Mecbur. Şu telefonu da şuraya atalım da.
Tekrardan basıyoruz arkadaşlar. Ayrıyetten şöyle bir şey var. Şimdi buradaki normalde buradan işte potansiyometrelerin ayrıyetten sınırlandırdığımız <coughs> hassasiyet ayarlarının burada bir şeyi vardı. Göstergesi vardı diyelim. İki tane lamba bazılarında yeşil yeşil yanar, bazılarında yeşil kırmızı oluyordu. Model olarak değiştiğinde. Bunu buradan kaldırmışlar. Bu sadece DC modelinde böyle. Vallahi arkadaşlar kusura bakmayın, bir su içeceğim. Boğazım kurudu. Bu sadece DC modelinde böyle arkadaşlar. <clears throat> Çünkü bu gösterge paneli yenilenmiş. Yarı dijital, yarı analog. Bu sadece DC modelinde, yani Dual Command modelinde var. Onu nereden görüyoruz? Buradan. Yani doğru bir ayar yaptık mı? Ayarımız doğru mu? Hassasiyetimiz güzel çalışıyor mu? Traktöre zor vermeyecek şekilde aşağı yukarı konumunu güzel yapıyor mu? Şu an büyük ihtimal göremiyorsunuz çünkü kameranın açısından dolayı. Onu burada gösterge ekranından hepsini görebiliyoruz. Gösterge ekranı da yine fonksiyonel. Yüzdelik dilimini de gösteriyor ayrıyetten onun yukarı aşağı oynadıkça. İşte sağ altta mazot, sağ üstte hararet, bunlar biraz küçük olmuş. Biraz küçük yapmışlar. O biraz pek hoş değil. Onun yanında akü voltajımız, onun yanında saatimiz 140 saatte. Sol alt köşede kilometremiz, şu anda 6.30-6.20 kilometre ile tarla sürümü yapıyoruz. Ortada da AdBlue seviyemiz. Biliyorsunuz ki Kamorail bir traktör ve ayrıyetten AdBlue da suda olan bir traktör. Dünya standartlarına uymalar için mecburen böyle yapıyorlar. Çünkü artık arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey de göstereceğim. Sürdüğümüz yerin <clears throat> şu anda çamur arkadaşlar. Ben şimdi 2 gündür falan tarla sürüyorum. Bu şekil beklemiyordum özellikle bu tarlayı. Üst tarafı çok iyi, alt tarafı biraz hafif çamur. Izgara kulağın faydasını gördün mü? Hani görüyor musun diye soranlarınız olabilir. Bu arada ses biraz fazla geliyorsa sound açık. Onu da göz önünde bulunduralım. Ses konusu çok çok aşırı sessiz bir kabin diyemem.
Sesli bir kabin de diyemem. Orta derece bir kabin. TR5'ten sessiz yalnız, onu diyebilirim. Belki de biraz traktörün kamora oluşundan da kaynaklanabilir. Çünkü sessiz bir traktör. Bu arada rampa yukarı çıkarken de yine keza arkadaşlar aynı kilometreyle çıkıyor. Mesela şu anda vitesimiz takviye konumunun ikinci kademesinde, <clears throat> normal vitesinde üçüncü vites kademesinde. Yani bizim çiftçi tabiriyle işte 2'nin 3'ü diyebiliriz. 2'nin 3'ünde ve buçuğa taktığımızda da gidiyor, lakin anlık yakıt tüketimimiz arttığından dolayı bu şekilde 6.30 kilometre falan ondan gidiyor. 6.5 veya da. Şimdi onu arttırdığımızda <coughs> hop şöyle hemen. Şimdi onu arttırdığımızda arkadaşlar şuradan son bir kez daha geleceğiz. Hatta şu aynen son bir kez daha gelmemiz lazım. Şimdi ızgara kulağın, bilmiyorum pulluğu görüyor musunuz? Yapışkan bir toprak şu anda ki hani öngörürsünüz ki yağmur, kar falan da yağdı. Normalde bazı yerlerde fazla tav, ağır tav var. Ona rağmen ızgara kulağın çamur tutmaması gerçekten iyi. Tutsa bile yani o da çok artık maksimum derecelerde söz ediyoruz. Tutsa bile <clears throat> ses ne ya? Hani direkt işte arkadan şöyle hani ayağınızla bir depik bile vursanız çamur mu atıyor? Şeylere çamur mu geliyor arkadaşlar? Yani depik bile vursanız dökülebilecek bir şeyde. İlk defa kullanıyoruz. Belki de bölgede de ikinci ve ikinci, üçüncü pulluk diyebilirim bölgede. Bizden önce bir bu köyde sürüm yaptığımız abiler almıştı. İki tane. İki şahıs yani. İki abi. Onun dışında bu şu anda <clears throat> üçüncü diyebilirim. Üçüncü alan kişiyiz. Ve bence güzel, tercih edilebilir. Toprak yapınız eğer sıkıntılıysa arkadaşlar bence tercih edebilirsiniz. Gönül rahatlığıyla da alabilirsiniz bence. Şuradan da kötü güneş vuruyor ya.
Onun dışında elektronik ileri geri biz yine aynı TR5'teki gibi elektronik bir şekilde. <clears throat> Bunun bir de Blue Master olanı var. Onda çeki kontrolümüz elektronik değil. Elektronik shuttle'ımız da yok. Bakın mesela burası biraz kumsal. Şimdi arkadaşlar şunu söyleyeyim. Bazen yorumlarda bana traktör şeylerinde çok geliyor. Siz sormadan <clears throat> videoyu hani izlemiştirsiniz, izlersiniz umarım sonuna kadar. Epey bir zamandır yoktuk. Belki belli bir kitleyi de kaybetmiş olabiliriz. Hani kusura bakmayın. Ondan ötürü şunu söyleyeyim. Bazı çektiğim videolarda geliyordu mesela işte traktörü niye değiştirdiniz, niye sürekli değiştiriyorsunuz falan fistan. Şimdi arkadaşlar çoğu traktörümüzü 2 sene 3 sene kullandık. Çoğunda bazı sıkıntılar meydana geldi, ondan değiştirdik falan derken TR5'te ne sıkıntı yaşadınız? <clears throat> Hani yine sorarsınız niye değiştirdiniz diye veya da TR5 gibi elektrokomend bir traktör satırıp niye bunu aldınız da diyebilirsiniz. Bu da dersiniz yani kesin. Onun cevabı arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Normalde traktör değiştirme gibi bir planımız yoktu. Lakin arazi alımı gerçekleştirdik ve bunun için de traktörümüzü satmamız gerekti. Ondan dolayı işimiz de bu olduğu için arazi alımı için traktörümüzü sattık arkadaşlar. Evet, şanzıman olarak tabii ki biraz TR5'i arattırıyor bize. Çünkü yarı otomatik bir transmisyon vardı onda. Lakin onun dışında hani güzel. <clears throat> Motor olarak TR5'ten güzel. Şöyle bir video çekeyim.
Bakın buralar kumsal. Çok güzel. Toprak olarak güzel değil de pulluğun devirme falan açısından iyi. Aşağılara doğru ilerledikçe oralar biraz daha toprak yapısı farklı. İlk defa sürüyorum. Dediğim gibi buraları yeni kiraladık. Bakın direkt şu anda değişti. Farkına varmıştırsınız. Pulluğun tabaklarının atışından vesaire anlamış olabilirsiniz. <clears throat> Traktörün kabini falan güzel, ferah. Çoğu yapılan yenilikler iyi. İşte çamurluk, mesela çamurlukta çok müzdariptik, söylemiştik. Değişmiş falan. Yani yenilikler var. Lakin mesela ayna kökleri falan aynı. Yalnız hala şu aynayı göndermişler bu traktörü. Bu bence biraz saçma olmuş. Yani böyle olması biraz saçma. O aynalardan bir baktım arkadaşlar. Onlar da biraz pahalı. Köküyle yani şeyiyle beraber komple ayna falan galiba 8-9 milyar var tanesi. <coughs> Bakalım. Yani kökü falan aynı. Oraya Türk usulü şöyle bir flanş yapmışlar. Bu aynanın köküne uygun. Onu da ona monte etmişler. Yani hani bunun yeni çıkan biliyorsunuz ki TL5'in de hani şey değişti. Artık o da yeni kasa olarak çıkıyor. Kasa böyle. Tipi falan aynı. Sadece o EC. Burada böyle bir tarlamış arkadaşlar. Bunun de burası varmış. Arkadaşlar şimdi babam bindi traktöre. Burada <clears throat> şurada görmüş olduğunuz burada büyük karabelle yapmışlardı. Onu da iki tanesini burada bırakmışlar. Ondan uğraştık. Bu da yine daha deminki sürmüş olduğumuz tarlanın devamı gibi. Burayı da ilk defa sürüyoruz. Toprak yapısı böyle görmüş olduğunuz gibi biraz şey ya, çok aslında çabuk dağılabilen bir toprak. Şöyle mesela vurduğunuz hemen dağılabiliyor. Şöyle yapayım hatta. Ama yağmur falan yağmadığında tavuğunu erken bırakan bir toprak. Yani hemen birden bırakıyor, evet, kendini susuz kalıyor bitki.
Karşı taraf hafiften biraz eğim var. Görmüş olduğunuz gibi işte şuradaydı. İki tane büyük kare balya vardı. Onları dün aslında geldiğimizde biraz imha etmeye çalıştık. O da anca bu kadar olmuş. Yine dağıttık biraz. İyi kötü de. O da yani işte düşünün arkadaşlar, iki tane kara balya yani en kötü şartta 400 kilo olsa 800 kiloluk. Zaten bu tarladan da bu yılda çıksa çıksa iki tane anca çıkmıştır. O da güzel, sürümü falan çok tatlı oluyor aslında. İyi ama bakalım mahsulü nasıl yapacak orasını bilmiyoruz. Bir de onu gözlemlersek fare çok yine bu sene. Bakın yani sadece şu bölgede şu 1, şu 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 arkadaşlar. Bu tarafa doğru yine keza gidiyor. 10, 11, 12, ooo felaket. Gördüğünüz gibi hep fare deliği. Şimdi sürünce tabi biraz dağılıyor herhalde ama. Bakın şurada büyüğü falan da var. Oğlum bir sürü ya. Geçen sene biraz mücadele etmiştik şeyde. Ne onun adı? Buğday tarlalarında biraz mücadele etmiştik de. Bu sene yine var. Yine mücadele etmek lazım. Bölge bölgede mesela şöyle bak, değişik kis taşlı bir değişik bir toprak arkadaşlar. Altından taş çıkıyor. <laughs> Ta dağılıyor yani. Kaya parçacıkları dağılıyor. Hem bir de dedim size şöyle traktörü dışarıdan da göstereyim, sürümünün tatlılığını falan. Bakın şöyle. Ya pulluğun devirmesine falan gerçekten hayran kaldım. Mesela görmüş olduğunuz gibi şu anda, ha tamam, toprak yapısından dolayı güzel deviriyor. Bu doğru. Ama çamur yerde bile mesela daha demin de beraber sürdüğümüz yer çamurdu arkadaşlar. Orada bile herhangi bir boşluk falan, lastik izi kapatmama, atamama gibi bir sorun yoktu. Bir de kulak yapısıyla da alakalı işte, kulağın büyüklüğüyle arkadaşlar hani.
Tavsiyem şu, marka falan kastetmiyorum. Herhangi bir markayı alabilirsiniz. Sadece bu marka için kastetmiyorum. Ama kulağınız bence yani bu sınıf traktörlerde yani 100-110 ve üstü diyelim. Traktörlerde bence kulak yapınızı büyük tercih edin. Helezon yaylı pulluklarda zaten maksimum kulak yapısı 14. 14 kulağa kadar izin veriyor. 14 kulaktan üstünü zaten daha büyük, geniş, işte mesela örnek veriyorum 150 beygir bir traktör üstü kullanıyorsanız da daha büyük kulağa belki ihtiyaç duyabilirsiniz. O zaman da zaten direkt gazlı sistem devreye giriyor. Helezon yaylar iptal oluyor. Gazlı sistem yağ basıncıyla çalışıyor. Ondan sonra zaten 16, 15, bazı pulluklarda 15 numara var. 18 kulak diye gidiyor. Ama bu şekilde şey yaparsanız 14 kulak helezon yaylı pulluklarda veya da direkt klasik profil şase olabilir. Ya da pim kesen vesaire 14 kulak tercih edin. Gerçekten toprağa atması falan biraz traktöre biniyor mudur? İlla ki. Yani şimdi küçük bir kulakla büyük kulağın toprağa kavlatması bu yani. İlla ki fark ediyordur. Ama tatlı sürüm oluyor, güzel sürüm oluyor. Durumlar böyle arkadaşlar. Bakalım vakit buldukça yine video çekmeye çalışacağız. Şu da hala tutuyor orada. Vakit buldukça çekmeye çalışacağım yine. Malum bazı sebeplerden dolayı işte yani ilgilenemiyorsun çünkü şimdi parçaya ayırıyor videoyu, bunu topla vesaire vesaire. İnşallah bir dahaki videoda bu kadar uzun bir ara bırakmadan görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bol bereketli sezonlarınız olsun inşallah. Allah'a emanet olun. Bizde durumlar böyle. Sürüme devam.